Selam arkadaşlar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Shimano'nun M T iki yüz hidrolik disk frenini taktım arkadaşlar. Ee, bunu neden gösteriyorum? Çünkü birçok videoda fren sensör montajı yapılmamış ya da yapıldıysa ben görmedim. Bu yüzden hidrolik disk freni geçen arkadaşlar bu videoyu özellikle izlemesini tavsiye ederim. Şimdi videoya başlamadan önce sizlere fren sensörü nasıl takılır, nereye takılır, neden fren sensörü takıyoruz, bunları video içerisinde sizlere açıklayacağım. O zaman montajımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an çantayı çıkardım kablolara ulaşmak amacıyla. Şurada görmüş olduğunuz iki tane fren sensörlerimizin girişleri mevcut. Bunları şimdi çantamı takmadan önce montajını buraya yapacağım. Bir tanesini şöyle tam hizaya gelecek şekilde. Hatta şöyle çıkardığınız zaman takmak isterseniz mesela şurada bir çeltiği var. Zaten baktığınızda içinde anlayacaksınız. Bu şekilde oturuyor. Bu fren sensörümüz arkadaşlar. Diğerine takacağım. Çünkü iki tane var. Bunların amacı nedir? Fren sensörü dediğimiz. Freni sıkmadığımız anda switch içeri doğru basık halde oluyor. Frene bastığımızda sensör devreye giriyor. Freni tekrar bıraktığımızda sensör devreden çıkıyor. Yani bu frene bastığımızda sensör devreye giriyor. Motorun hızını kesiyor, gücünü kesiyor. Şimdi bunun montajına geçelim arkadaşlar. Öncelikle şurada frenimizi şöyle sıkayım. Hatta size de göstereyim. Şöyle tam sıktığımız yer şurası. Tam böyle sensörü basacak şekilde hizalayacağız. Gördüğünüz gibi şu, tam şu ayarda mesela frene basıyorum. Bıraktığımda sensörü içine bırakıyor. Ben de şu an klips olmadığı için elektrik bandıyla göstereceğim size. Bunu da yapabilirsiniz. Şimdi sensörümüzü şöyle içeriye bastırdığımızı emin olacağız arkadaşlar. Bu seviyede mesela bantımızı bir tur saracağız.
Evet, şimdi fren sensörümüzü tutturduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi frene bastığımda switch içeri giriyor. Bastığımda sensör devreye giriyor. Bu ayarda yapacağız. Eğer oynamasını istemiyorsak bunu bir iki tur daha sarmamız gerekiyor. Bazen motorunuz gaz vermeyebilir. İlk bakacağınız yer sensörler olsun. Sensör belki kaymış olabilir. Evet arkadaşlar, şu an sol manetimi taktım. Fren sensörü. Gördüğünüz gibi fren bastığımda sensör devreye giriyor. Bıraktığımda sensör iptal ediyor. Şimdi diğer tarafta takacağız. Evet arkadaşlar, şu an fren sensörlerimizi taktık. İsterseniz şöyle yakından bakmak isterseniz şöyle nasıl yaptığımı da göstereyim. Fren sensörlerimize bastığımızda şu an gaza basıyorum. Gitmiyor. Freni bıraktığımda gitmeye başlıyor. Diğer tarafta aynı şekilde deneyeceğim. Şu an gaza bastım. Frenli sensör devreye çıktı. Eğer bu sensör olmasaydı hem gaz hem fren motorumuzu zorlayacaktı. Bu da motorumuzun daha çabuk arızalanmasına ve ömrünün azalmasına sebep olacak. Evet, şu anda fren sensör montajımız bitti arkadaşlar. Video ile alakalı içerisinde aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında bana belirtirseniz sevinirim. Bu arada videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı, Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.